Dostlarım, Atatürk askerlikten Cumhurbaşkanlığına geçtikten sonra oteli, Luna Parkı, gazoz, şarap, deri fabrikası, iki fırını, dört lokantası, dört yüz kırk üç baş sığırı, on üç bin yüz baş koyunu, beş yüz seksen iki dönüm meyve bahçeleri, yedi yüz dönüm fidanlığı, dört yüz dönüm Amerikan asma fidanlığı, iki yüz yirmi dönüm bağı, iki yüz yirmi dönüm zeytinlik gibi daha sayamadığım birçok mal varlığına, çiftliklere sahip olmuştu. Nitekim Mustafa Kemal eşi benzeri görülmemiş bir toprak ağasıydı. Öyle ki üç yüz on bin iki yüz elli sekiz dönüm araziye sahipti. Öldüğünde banka hesabında bulunan paranın miktarını anlatmam için ayrı bir video çekmem gerekli. Tabii Kemalistlere bu devasa mal varlığı listesini gösterdiğiniz zaman ee ne olacak, hepsini devlete bağışladı diye tevil ediyorlar. Oysa yaşarken bu servetin sefasını sürmüştü. Öldükten sonra ne olduğu çok da önemli değil. Zaten mal varlığının hepsini de devlete bağışlamamıştı. Benim aklımı kurcalayan asıl mesele şu: fakir bir ailenin çocuğu olan bir subayın böylesine devasa bir mal varlığını bir memur maaşıyla nasıl elde ettiği.
Atatürk'ün servetiyle ilgili şu an için insanları tam anlamıyla tatmin edebilecek bir açıklaması yok. Sadece nihai maddi olgusal durumu biliyoruz. O da bin dokuz yüz otuzlu yılların rakamları itibarıyla Atatürk'ün Türkiye'nin kesinlikle en zengin insanlarından biri olduğu. bin dokuz yüz otuz yedi senesinin sonbaharı Mustafa Kemal üzerindeki mal varlığının bir kısmını, sözün altını çiziyorum, bir kısmını hazineye devrediyor. Bu liste Atatürk'ün o tarih itibarıyla taşınır ya da taşınamaz mal varlığının bütünü değildir. Hazineye devredilmiş olan kısmıdır. Kendi uhdesinde kalan ayrı bir kısım var. Ona daha sonra geleceğiz.
Yani Atatürk yaşarken hazineye devrettikleri bunlar.
Evet.
Dostlarım, Doktor Rıza Nur uzunluğu önünden geçen trenle yarım saat süren bu devasa çiftlik hakkında şöyle diyor. Mustafa Kemal'in Ankara'daki çiftliği gasplarla, milletin parasından meydana geldi. Ankara'daki çiftliği zorla halkın elinden alarak yaptı. İki yerli hanedandan biri Alişanzadeler gelip bana anlattı. Salih Bozok gidip onlara çiftliklerini Gazi'ye satmalarını söylemiş, onlar buna razı olmamışlar. Salih bir gün tapu memuru ile gitmiş. Çiftliğinizin kıymeti iki bin lira, parayı alın, takriri verin demiş. Onlar satmak istemeyince Salih sonra mahvolursunuz demiş, mecburen imzalamışlar. Bakın bin dokuz yüz elli dört tarihli Cumhuriyet Gazetesi bu konu hakkında şöyle diyor. Öğrendiğimize göre orman çiftliği, dolayısıyla hazine aleyhine açılan davaların sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Halen on kadar davada davacılar çiftliğin yaklaşık yarısından fazlasının kendilerine veraset suretiyle Lazım geldiğini, arazinin çiftliğin kuruluşu sırasında, buraya dikkat edin, normal bir satışla alınmadığını iddia etmektedirler. Açılan davalardan biri davacılar tarafından kazanılmış, Yargıtay'da tasdik etmiştir. Atatürk'ü Koruma Kanunu kalktığı zaman sizlerin nelerin beklediğini umarım daha iyi anlamışsınızdır. Şimdilik kekeme konuşmakta fayda var. Neyse, devam edelim.
Zabıt ceridesinde tadat edilen gayrimenkuller değildir serveti. İş Bankası'nda da otuz sekizin parasıyla yirmi milyon lirası vardır. Bu servetin meşru olduğunu iddia edecek, ispat edecek bir Allah kulu yoktur. Olamaz. Bu aklen mümkün değildir. Hayatı boyunca memur olan bir adam. Efendim işte Trabzon'daki Gabayadi'nin köşkünü belediye hediye etmiş. Falan yerdekini falanca hediye etmiş. Bunların hepsini hediye olarak ispat etsinler, ben de kabul edeyim.
Dostlarım, Mustafa Kemal orman çiftliğini devlete bağışlamak değil, tam tersine çiftliği zarar ettiği gerekçesiyle devlete satmak istiyordu. Öyle ki İsmet Paşa onu zar zor ikna etmiş, hatıratında bu konu hakkında şöyle demişti. Atatürk ile ilk görüşmemde orman çiftliğinin satın alınması meselesini konuştuk. Atatürk Ziraat Vekaletinin çiftliği almak istediğini söyledi. Ben buna itiraz ettim. Büyük ölçüde hükümet yardımıyla meydana gelmiş bir eseri tekrar hazineye satmak muamelesi bizim için doğru olmaz dedim. Ne olacak çiftlik diye sordu. Hazineye ver doğrudan doğruya dedim. O halde ben vereyim dedi. Videonun başında da söylediğim gibi Atatürk tüm mal varlığını devlete bağışlamamıştı. İnşallah ilerleyen günlerde bu konuyu detaylı bir şekilde belgelerle sizlere anlatırım.
İnanmayanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi web sitesine girsin. on iki Haziran bin dokuz yüz otuz yedi Tutanak Dergisi'nden, arşivden çıkarsın, okusun. İnananlar için de ben burada okuyayım size, zahmet değil. Diyor ki muhterem arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Bu çiftlikleri Atatürk senelerden beri şahsi tasarrufu ve bilhassa şahsi emeği ile vücuda getirmiştir. Yani senelerden beri bu dört buçuk milyon liralık çiftlik ve malları nasıl şahsi tasarrufla bir araya geliyor? Aritmetik ortada. Önceden bir mal varlığı, birikmiş parası yok. Emekli subay maaşından ayda elli lira, Cumhurbaşkanlığı maaşından ayda beş bin lira. Toplam aylık maaşı, düzenli geliri ayda beş bin elli lira. Bunun yarısını tasarruf ettiğini varsaydık. on beş senede çıkacak olan para dört yüz elli bin lira. Bu çiftliklerin değeri dört buçuk milyon lira. Aritmetik bu arkadaşlar.
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.